Günaydın. 16 Kasım Pazartesi günü. Birlikteyiz ama yani günaydın demeye insanın dili varmıyor. Fransa'da olup biten hadiselerden sonra. Bu şeriatçılarla işimiz çok. Ama ulusal basında bakarız istersen şimdi.
Evet, evet. Antalya gündemlerine bakalım.
Antalya gündemine bak.
20 tane ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı değil mi? Bir sürü gelen giden var. Hürriyet Akdeniz'le başlıyoruz. Hürriyet Akdeniz'in manşetinde 12 Ocağı 12 dava. Obama'dan ANTALYA övgüsü. Rotaryenler 2 yılda bitecekmiş. Sabahın Hürriyet'in manşeti böyle.
İşgali kim durduracak diye bir sürü manşeti var. Bu Muratpaşa semt pazarındaki işgal, tabii oradaki arkadaşlar herkes arabasıyla gidiyor.
Evet, bu işgali kim durduracak?
Millet neredeyse arabasıyla helaya bile arabayla gidecek.
Evet. Her araba iki araba düşüyor.
Yani her araba iki araba düşüyor, o çok sıkışır.
En az.
Mermer ocaklarına karşı dava açılıyor ama hiçbir yaptırım gücü yok. Ama Allah bu davayı açanlardan razı olsun. Mermer ocaklarının ülkeye verdiği, bölgeye verdiği zarar ve mermer ocak sahiplerinin kazandığı paranın yanında nedir, ne değildir? Niye kamu otoriteleri hala buna bir tedbir almazlar? ANTALYA uçakla yaklaşırken delik deşik bir ANTALYA. Nerede o güzel ANTALYA? ANTALYA olamadan ANTALYA övgüsü demişler. Gitsinler bir de Sayın Obama'ya Antalya'nın öbür o yüzünü göstersinler. Bakalım övecek mi, sövecek mi?
<laughs> Kimi söyleyecek mi değil mi?
Bu kadar güzel bir coğrafyayı bu kadar çirkin bir hale getiren sizlerin diye başlar. O meşhur sıralamayla yedi ceddimize gider.
Gider.
Daha doğrusu yaptıranların yedi ceddine gider. Yani göz yumanları yedi ceddine gider. Bize ne gidecek?
Evet, Sabah Deniz'e geçiyoruz. Sabah Deniz'in manşetinde, sür manşetinde şey var. Dünya siyasetinin başkenti ANTALYA demiş. G20 zirvesine Obama ile özel görüşme demiş. Burdur'a Başbakan sözü. Sabahın manşetinde de bu var.
Yani bu büyük bir operasyon, ciddi bir operasyon. Hayırlısı olsun. İşte yarın da bitiyor zaten 2 gün.
Bugün bitiyor.
10,
5-16. Bugün ayın 16'sı.
15, 16. İşte yarın yine hepsi gitmiş olacaklar memleketlerine.
Evet, evet, aynen.
Göreceğiz sonuçlarını.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani çalışmalar devam etsin artık değil mi başkanım? Böyle hızlı ve sert şekilde devam etsin. Yani birileri gelince olmasın.
Ya oradaki altyapıyı korusalar yeter canım.
Evet.
Yani şu anda yapılmış olanı korusun.
Evet, Akdeniz Gerçeğe geçiyoruz. Akdeniz Gerçeği manşetinde türevden devam golü.
Golü. Allah Allah. Neye devam etmiş, ne gol atmış.
Meclis toplantısında galiba konuşmuş. Neyse.
Ne demiş? Bugün gerçekleşecek olan belediye meclisinin devam toplantısında Aksa, Kepez ve Santral mahallelerindeki ön protokol için yetki devri, ANSET'in bütçe artışı gibi önemli konular karara bağlanacak. Bunun neresi gol? Yani bir devam toplantısı var. Bu devam toplantısında önemli kararlar alınacak. Cumhuriyet Halk Partisi, Muhalefet Partisi'nin meclis üyeleri de gitsinler orada görevlerini gereğini yerine getirsinler. Ne devam golü yani?
Evet. O Hür Ses'e bak. Hür Ses'in manşetinde ne varmış başkanım? Muhittin Bey saltanat sürüyor. Konyaaltı'nda neler oluyor? -1. Ne demiş? Dünyanın gözü kulağı Antalya'da turist yağacakmış.
Bu kadar iyimser bakış da.
Evet, Antalya için fırsatmış.
Yani zaten Antalya'ya yağıyor derdiniz 11 milyon, 12 milyon turist geliyor zaten bu sene.
Yani bundan fazlasını kaldırabilecek mi?
Yani sen altyapından haber ver. Tabii ki Antalya için son derece.
Gelip giden turistlerden haber ver. Yani gelip bir daha gelmeyen turistlerden haber ver. Değil mi başkanım?
Tabii yani.
Yani turist yağsa ne olacak? Bu sene yağacak, seneye yine kimse gelmeyecek.
Bak yalnız bir tek Antalya'da Babacan, Ali Babacan ve Levent Babacan Antalya sokaklarında gezmişler. Konyaaltı Caddesi'nde yürüyüşe geçmişler. İnsanlarla konuşmuşlar. Aferin bak, Babacan çifti, Babacan zaten çok güven veren bir bakan. Geri kalanların hiçbirini görmedik.
Evet.
Onlar herhalde.
Bu ne başkan? Buna bir baksana Konya
Muhittin Bey saltanat sürüyor. AKP'nin Konyaaltı İlçe Başkanı Muhittin Böcek'le ilgili
Evet. Evet. Evet.
iddiaları var. Ceketimi koysam niyetiyle CHP orada oy alır diyor. Biz onları temizledik diyor. Kendi hakkında kulis yaptırıyor diyor. AK Parti'ye geçecekmiş de geçmeyecekmiş de diye.
Evet.
Böylece kendi yerini Ebru Küçükaydın'la bir röportaj yapmış. Enteresan, ilgilenenler baksınlar. Özellikle Konyaaltı'nda oturanlar belediye başkanlarıyla ilgili bir şey var.
Evet.
Dördüncü dönem değil mi Muhittin Bey'in?
Dördüncü.
Dördüncü dönem yani bir belediye başkanı dört dönem arka arkaya tesadüfen seçilemez. Hele iktidarın rakip partide olduğu bir dönemeçte bir belediye başkanı durduk yerde seçilemez. Yani böyle bir kabiliyet yok kimsede. Bunu bir tek Böcek başardı. Konyaaltı'ndaki insanlar koyun mu?
Evet.
Konyaaltı'ndaki insanlar demek ki memnunlar ki oy veriyorlar yani sonuçta.
Evet, oy veriyorlar. Yoksa niye versinler değil mi?
Evet.
Çekip bırakma şey.
Dört defa, dört dönem arka arkaya geçemez ki yani.
Dört dönem. Aynen.
Olay bu.
Olay bu. Evet, Antalya gündeme geçtik. Antalya gündemi manşetinde Cumhurbaşkanı ikili zirve yapmış, gelişmiş ülke insana değer ve verendir demiş Emine Erdoğan. Cumhurbaşkanından işverene tavsiye.
Yani bu laf, <laughs> tabii kazandıklarınızı daha doğruyla paylaşın, biraz az kazanın diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Tabii, çünkü dünyadaki bütün bu giderek sertleşen kutuplaşmanın hedefinde esasında adil olmayan gelir dağılımı.
Gelir dağılımı. Kesinlikle.
Ama tabii kazandıklarınızı daha gelirle paylaşın, biraz az kazanın demek de bir çözüm değil.
Değil.
Sen vergini alacaksın,
Doğru yere yatıracak.
doğruya yatıracaksın, diğer insanlara düzgün hizmet gidecek.
Doğru insanlara gidecek tabii. Aynen.
Şimdi ben yani mesela hastanede, geçenlerde işte Şişli Etfal Hastanesi'nde bir rahatsızlıkla ilgili olarak duruyorum.
Sağlığı, eğitimi
Bakıyorum, parası olan falan, işte plakasında AKP yazan, yani ben bunu bugünkü yönetim, CHP yönetimde olsaydı CHP yazar.
CHP yapacaktır aynen.
Bir şey bakın. <coughs> İyileştirin kardeşim, Şişli Etfal Hastanesi o bölgede yegane hastane. Hani sağlıkta reform falan yaptıydınız? Hiç ne reform var ne bir şey var.
Yok yok.
Siz oralara yatırım yapın. Sade insanlar adam gibi sağlık hizmeti alsınlar.
Aynen. Sağlık.
Ama tabii yani verilen mesaj stratejik olarak zenginler servetlerini paylaşmalıdır dediğin zaman bu tasarruf zenginin insafına bırakılmaz. Ne yapacak zengin yani işçilerine sadaka dağıtır gibi ulan bugün seni sevdim al benden 300 al benden 500 mü diyecek? Hayır. Zengin zaten bunu demez. Bunu demek zaten insan tabiatına aykırı. Kim zengin olsa bunu demez ama sen vergini alırsın, SSK'nı alırsın falan.
Yasalarını düzgün yaparsın, ne yaparsın. Evet. Gazete 1'e geçtik. Gazete 1'in manşetinde özel çocuklar çok özel ziyaret. Özel çocuklara çok özel ziyaret. Emine Erdoğan, Menderes Türel'in eşi, işte bu Büyükşehir Belediyesi'nin rehabilitasyon merkezine ziyaretini vermişler bugün. Dünyanın gözü G20 zirvesinde. Bütün manşetlerde bu var başkanım.
Ha, tabii yani başka ne yapacaklar?
Bakan Arzu Expo'yu gezdi. G20 protesto. G20'de bir de protesto varmış.
Yani ne diyecekler ki şu anda Antalya'nın gündeminde en önemli konu, Türkiye'nin gündeminde en önemli konu.
Evet. Dünyanın gündeminde de var değil mi?
Dünya gündeminde biraz ikinci plana düştü bu Fransa'daki olaylardan sonra ikinci, üçüncü plana düştü hatta ama tabii burada da gene Fransa'daki olayları tartıştılar.
Bu Fransa, Paris'ten sonra.
En azından o konuyla ilgili bir deklarasyon yayınladılar.
Evet. Evet, Akdeniz manşete geçiyoruz. Akdeniz manşetin Manşetinde Antalya artık bu kareyle anılacak diyor. Liderlerin olduğu fotoğraf, aile fotoğrafı.
Fotoğraf. Yani Antalya bundan başka karemiz yok muymuş?
Yok. Bir onu çektiler işte, hepsinin bir arada olduğunu.
Hayır canım, yani Antalya'da 2000 yıllık geçmişi olan bir şehirden bahsediyoruz. Yani artık bundan sonra bu kareyle anılacak. Yani ve bu kareyle de dersen makul bir yaklaşım oluyor. Yani Antalya'nın zenginliklerine bu resim de katıldı dersen daha makul oluyor.
Evet. Daha makul, makul.
Ama Antalya bu kareyle anılacak dersen sanki biz Köroğlu'nun kör piçi mi bu şehir?
<laughs> Bir şeyler oluyor.
Yani 2000 yıllık geçmişi var canım Antalya'nın, olacak şey mi yani Galatasaray'da yaparken.
Evet. Antalya son haberin manşetine baksana başkanım. Yine kazancınızı işçilerle paylaşın.
Yani bu söylem olarak doğru, sistem olarak doğru.
G20'de fotoğrafı.
Yani şu daha makul mesela hükümetin falan şöyle yaklaşması. Arkadaş yani ben yüksek geliri vergilendireceğim, haberiniz olsun.
Evet.
Ne yap? Sen de giderini arttır. Hangi giderini arttır? İşçi personel giderini arttır, değil mi? Yeni yarın ne diyorlar? İnsan kaynakları.
Evet. Antalya hatırası. Antalya Ekspres'in manşetinde Antalya hatırası diye vermiş.
Mesela bu daha doğru bir Antalya hatırası. Doğru. Tabii yani bu katılanlar için de bir değer bu.
Hatırası, evet.
Antalya.
Liderlerden teröre ortak tavır diye varmış. Obama ve Putin trafiği varmış. Çok güzel bir şehrimiz var demiş. Barack Obama Antalya'ya övgüler yağdırmış. Orlanto'da çok güzel bir yer. Güneş, deniz, otel.
Onların gördükleri Antalya güzel. Bizim gördüğümüz Antalya o kadar değil yani.
Evet, bizim gördüğümüz Antalya güzel değil tabii ki.
Ulusal basına geldik. Evet.
Ama evet, şimdi başka bütün ülkelerde Antalya konuşuluyor. Yani İstanbul, Türkiye değil. Millet hep Antalya diyor değil mi?
İyi desinler canım. Ona bir itirazımız yok da. Şimdi ulusal basına geçiyoruz ya. Bu ulusal basının bugün bütün manşetlerinde Fransa'daki bu büyük katliam yer almış vaziyette.
Evet, millet
Şimdi arkadaş burada bir şey
evet. Ama G20 zirvesi de var manşetlerde.
yani işte Antalya buluşuyor. Yani G20 zirvesinde de yani Antalya'dan teröre okunan mesajları veriyorlar.
Evet.
Fransa'daki bu katliamı yapan aşağılık şeriatçı IŞİD, bunlar korkak herifler. Bunlar böyle ancak işte silahsız masum insanları ürkütebilir, korkutabilirler. Bunların üstüne yürümek lazım esasında. Bunlar yok edilmedikçe, yani yok edilmedikten kastım çok kadar çok inanıyorlarsa inandıkları Allah'ın yanına yollamak lazım. Affedecekse Allah affetsin onları. Bu şeriatçı tayfa, bunlar böyle ipe sapa gelmez adamlar. Bunların kökü her yerde var. Bir de böyle Bu toplumun bunlardan kaçmaması, üstüne yürüyeceksin bunlar. Üstüne yürüdüğün zaman kuduz köpek gibi kuyruğunu sıkıştırır kaçar bu IŞİD'li şeyler.
Kaçmakla olmaz ki başkanım bu. Yani bunu kim besliyor? Nasıl besleniyor?
Bunları
Bu adam gidiyor Fransa'nın Paris'in göbeğinde bomba patlatıyor o silahlarla, bombalarla.
tabii 4 milyon 5 milyon 4 milyon 5 milyon 6 milyona yakın orada Müslüman insan var Fransa'da yaşayan, üstelik Fransız vatandaşı.
Öldürmek kolay mı başkanım?
Kuzey Afrika'dan gelmişler, oraya yerleşmişler. Hala orada kalkarlar, tabii bir kısmı, yani hepsi için söylemiyoruz bunu. Bir kısmı kalkarlar, işte Kuzey Afrika gelenekleriyle yaşayacağız. Çok seviyorsan Kuzey Afrika gelenekleriyle yaşamayı, çek git lan Kuzey Afrika'da yaşa o zaman. Sen Paris'te, Fransa'da yaşıyorsan o toplumu uy. Sen hele Fransa gibi bir toplumda, yani o toplum, yani dünyadaki pek çok toplumdan çok daha fazla toleranslı bir toplum. Yani kıyafetleriyle dolaşıyorlar, camileri var, ibadet yapabiliyorlar.
Evet.
Hiçbir sorunları yok. Ondan sonra kalkıyorlar orada kendilerine mahsus bir din inancıyla ortaya çıkıyorlar.
Evet.
Sonra bu herkesin teröristi falan meselesi, bunlar sıradan laflar. İşte benim teröristim, terörün her türlüsüne karşıyız falan. Boko Haram ne? Müslüman olduğunu iddia ediyor Boko Haram. Şeyde binlerce insan öldürüyor.
Evet. Evet.
Kenya'dakiler kim? Müslüman olduklarını iddia ediyorlar.
Evet.
IŞİD ne? Müslüman olduğunu iddia ediyor.
Evet.
Niye bu Müslümanlar birbirlerine gırtlağını sarılıyorlar? Bir de bir terör örgütü fikrine katılırsın katılmazsın başka mesele. Sıkıyorsa gitsin silahlı bir örgüte saldırsın. Mesela sıkıyorlarsa gitsin Fransız ordusuna saldırsın. Beceremiyorlar onu çünkü. <coughs> Bu aşağılıklar ve bunlar <coughs> bunu yaptıkça böyle sağda soldaki ufak tefek kafelerde bir takım şavalaklar bir araya gelip ya ne kadar iyi yapmışız değil mi falan diyorlar. Ve Hasan Sabbah zamanında mı yaşıyorsunuz? Hiç Hasan Sabbah zamanında adamları iki gün gösteriyorlardı. Cennet bahçeleri dedikleri diye yutturdukları yerde işte içiyorlardı, kadınlarla beraber oluyorlardı. Ondan sonra Hasan Sabbah onları ölüme yolluyordu.
Başkanım bu dünyanın politikasıdır. Yani şimdi IŞİD gitse başka bir şey, başka bir örgüt kuracaklar. Yani sürekli dünyanın başında, herkesin başında böyle bir şey yaratılıyor, yapılıyor yani.
İyi de yani şimdi
Yani bizim kızmamıza gerek yok ki, biz ne yapabiliriz? Bizim elimizden hiçbir şey
ne yapacağız? Biz kızacağız, bunlara lanet okuyacağız, bunlara meydan okuyacağız.
okuduk, ne oldu?
Ya tamam okuyacağız canım.
Hiçbir şey yaramıyor ki bizim meydan okumamız.
Bir şey yarar yaramaz. Ben okurum da. <laughs> Canlı okuyacaksın.
Kim yaparsa yapsın değil mi?
Bu işitçilerle anlaşma olmaz. Bunun
Anlaşma zaten olmaz başkanım. Yani bir örgüt kendisini bombayla bağlayıp yani sadece Bir din mensubuna yapmıyor bunu. Yani Müslümanı da yapıyor, Hristiyanı da yapıyor, bir sürü dinlere yapıyor. Yani bir şey fark etmiyor ki bunun için. Mesela gittik Fransa'da bunu yaptı. Ankara'nın göbeğinde yaptı, değil mi?
Tabii canım.
Bunlar hep işit.
Bir de tabii şeye dikkat bir de şeye dikkat etmek lazım.
Biz öyle biliyoruz yani.
Esas önemli olan, yok da bunlar IŞİD de bu IŞİD faaliyetleriyle ilgili Türkiye'de soruyorlar. Nasıl buluyorsun diyorlar bu IŞİD'in faaliyetlerini. Yani varsa ki IŞİD diye biri yok, bunu birileri kurguyup yapıyor. Tehlikeli olan şu. Türkiye'de yaklaşık 4 milyon insana tekabül eden bir oranda çok iyi yapıyorlar, helal olsun, Müslümandır, kessin kafasını falan diyenler var.
Yok, yok ya, öyle demezler.
Tehlikeli olan bu. Öyle deniyor tabii. Sen de öyle Ya bir siyasetçi, ben sana bir şey söyleyeyim.
Öyle derseler onlar da onlar gibi o örgütün mensubudur.
Bak sen Müslüman adamsın. Bir siyasetçi kalktı Antalya'da, Türkiye'de ne dedi seçimden sonra? Uhud'la Hendek Savaşı'nı kazandık dedi. Uhud'la Hendek Savaşı Türk Müslüman tarihine baksın o şavara.
Evet.
Uhud'la Hendek Savaşı kime karşı yapıldı? Bir seçim savaş mıdır?
Değil.
Seçim seçimdir da.
Seçimdir. Aynen.
Seçimi bir savaşa üstelik yani Hz.
Bir yarıştır.
Muhammed'in savaşlarından ikisine benzetmek gibi bir densizliği, bir kabiliyetsizliği kim yapabilir? Bu hangi düşüncenin ürünü? Ya bakma. Onlar kendileri gayet biliyorlar. Biz de sizi biliyoruz, merak etmeyin.
Her neyse artık ne yapalım. Sabaha geçtik. Sabahın manşetinde kesenin ağzını açın, terörün beli kırılsın. DAEŞ'e karşı ortak cephe.
DAEŞ maaş diye bir şey yok. O IŞİD'dir.
Evet.
Onun da adı Irak Şam İslam Devleti. Beğenen beğenir, beğenmeyen böyle. Ama kesenin ağzını açın, terörün beli kırılsın. Bu doğru bir çağrı.
Doğru.
Çünkü gelir dağılımındaki adaletsizlik. Esas sorun burada.
Aynen. Evet, Sözcü gazetesine geçtik. Sözcü'nün manşetinde 10 name şov. Tayyip Erdoğan G20
Var bir şey. Tek adamlık şu.
evet.
Hükümeti diyor boşalttı.
Zirvesinde hükümet attı diyor.
Hükümeti boşalttı.
Başbakan yok, saray ekibini iş başında.
Güzel hizmet, evet. <laughs> Çok enteresan. <laughs> Şey, esprili. Davutoğlu'nun risalesi okunmadı.
Evet.
One man show, tek adamlık show. Tayyip Erdoğan G20 zirvesi hükümeti taca attı. Ama galiba G20, yani bu tür protestolarda devlet başkanları katılırsa devlet başkanlarının borusu ötüyor. Bu dünyanın aşağı yukarı her yerinde böyle ama espri, yani Sözcü Gazetesi'nin yaklaşımı esprili.
Evet. Her yerinde aynı.
Evet, Cumhuriyet Gazetesi'ne geçtik. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde Paris olayı var. Katliamın yolu Ege'den geçti. Sevgili Baraka Jest.
Çin
Cumhuriyet'in manşeti.
füze sistemini iptal ettiler ya, o Baraka.
Evet.
Evet, Albayrak Aldoğan'a takılmaya girdi.
Bana İkimiz birden aynı şeye baktık ha.
Evet. Katliamın yolu Ege'den geçti. Tabii Suriye'den kaçan milyonlarca insan arasında IŞİD'li militanların olduğu söyleniyor ki doğrudur.
Evet, Bir Gün Gazetesi'ne geçiyoruz. Bir Gün Gazetesi manşetinde korkmuyoruz diye manşet atmış. Dünyanın dört bir tarafından halklar Paris için meydanlarda. Halklar Paris için meydanlarda.
Evet, öfkeli çocuklardan şikayet ettiler. Bir gün korkmuyoruz. Yani Fransız halkının acısını paylaşıyoruz. Bir sürü sıkıntı var. Acı, biz bütün bu resimlere son derece aşinayız. Bütün bu olaylara çok aşinayız. Türkiye yıllardan beri bu kanlı terörün içinde. Ama bizdekiler ölünce ölüyor.
Ve hiç kimse bak başka adamlar yani Fransa'da adamlar her şeyi kilitlediler ya.
Tabii her şey ama hükümet belki bizim de Ankara'da merkezinde 100 küsur insanımızı öldürdüler.
120 tane adam öldü diye. Bizimkiler de kilitlediler. Bizim de aynı, evet.
Bak Fransız Cumhurbaşkanı ertesi yani anında gitti olay yerine.
Tabii.
Güvenlik tedbiri Fransız Cumhurbaşkanı için daha mı az alınıyor?
Hayır.
Anında yayın yasağı falan konmadı. Her şeyi açıkladılar insanlara. Sürekli temas halindeler. Basın sürekli yayın yapıyor. Hiçbir yayın yasağı falan denen böyle komedilikler yok. Hani Türkiye bu kadar önemli devlet. Bak mesela Paris'te bombayı patlattılar. Dünya ayağa kalktı. Ankara'da bombayı patlattılar. Kaç tane memleket ayağa kalktı?
Hiçbir tane. Bizimkiler ölünce şeydir.
İşte yani doğru insanın aklını başına alması lazım. Bu Müslüman din tacirleriyle uğraşmayacaksın. Bunlara fazla puan vermeyeceksin. Bunlar aşağılık adamlar. Din taciri dünyanın her yerinde aşağılık adamdır.
Abi aynen öyledir başkanım. Din üzerinden siyaset, ondan sonra ticaret, ne yaparsan yap iyi değil.
Ticaret, ne yapıyor?
Evet. Aydınlığa geçtik. Aydınlığın manşetinde Paris'in katline çuvallı isyan.
Aman canım
Tüm dünyada karanfil anma, karanfilli anma.
bunlar da kalkmışlar, arabanın maketini falan yapmışlar ya da kafasına çuval geçirmişler. Bu Türk Gençlik Birliği iyi hoş da Adam ne yaptığını da pek bilemiyor.
Bilemiyor.
Evet, güle güle.
İşte burada.
Yalnız kurultayda altı ok tartışması, yeni CHP'de altı ok politikalarına dönelim ve altı ok politikalarından çıkalım tartışması var.
Evet, CHP. Evet. Tarafa geçtik. Tarafın manşetinde ilk anlaşma sınır güvenliği demiş.
Yani,
Komşumuz IŞİD demiş. Ondan sonra Paris bombasından Türk pasaportu diye manşet varmış. Ahmet Kaya'nın 16 Kasım 2000 yıl dönümüymüş bugün başkanım. 16. yılıymış galiba.
Allah rahmet etsin. 16 Kasım 2000'de
Evet. 15.
16 Kasım 2000'de vefat etmiş. Bugün.
Evet.
Komşumuz IŞİD. Bak niye mesela IŞİD Barzani'nin elindeki bölgeye hiç saldırmıyor? Enteresan gelmiyor mu insana?
Gelir gelmez mi başkanım? Ya var bir şeyler var. Besleniyor, bakılıyor. Evet. Şimdi özgür gündeme geçtik. Sen IŞİD IŞİD diyordun. Daha önce Gündem Gazetesi'nin manşetinde DAEŞ diyordu. Yine DAEŞ demiş, IŞİD dememiş değil mi başkanım?
Bunların hesabını ne bilemiyorum. Yani bu arkadaşlar
DAEŞ tam da budur. DAEŞ tam da budur demiş. İşte manşetinde başkanım Paris'te AKP izin, AKP'ye izin demiş.
izi. Yani sanki DAEŞ vahşetinin izi AKP'ye ve saraya uzanıyor gibi çok iddialı bir yorum var orada.
DAEŞ'i besleyen onu nasıl aşamaz diye demişler.
Merdivende kadıncağız IŞİD bombalarıyla ölmüş.
Evet.
DAEŞ bilgisayarlar AKP bölgeleri çıktı. Bunlar iddialar. Bunlar
Evet. İddia ve şey ispat değil. Tabii.
ispat etmeleri lazım.
Evet. Bu gazeteler de bitti başkanım.
Evet, 16 Kasım Pazartesi, yani haftayı başlamadı. İyi gider mi bilemiyoruz. İyi giderse paylaşırız. İyi gitmezse gene paylaşırız. 17 Kasım Salı sabahı buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Dostça kalın.